Herkese merhaba. Bu videoda size Scopus'ta atıf taraması nasıl yapılır onu göstereceğim. Google'dan Scopus yazdık ve buradaki sayfaya tıkladık. Sağ tarafta arkadaşlar giriş yapmamız lazım. Buraya tıkladıktan sonra kurum bilgilerimi kullanarak giriş yapacağım. Buradaki kurum bilgilerini kullanıyorum. Access through your organization dedi. Burada benim kullanıcı adı ve şifremi girmemi istiyor. Girdim. Giriş yap dedikten sonra evet dedim. Ve başarılı bir şekilde giriş yaptım. Şimdi devam ediyorum. Başarılı bir şekilde giriş yaptık arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra search kısmından diyoruz Others. Soyadınızı ve ilk adınızı giriyorsunuz. Örneğin kendi adımı gireyim. Cihan Abdullah yazdım. Ve search diyorum. Burada arkadaşlar 3-4 tane Abdullah var. Hangisi onu seçmeniz gerekiyor. Mesela ben buradaki kişi olduğum için buna tıklıyorum ve ismime tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada atıf, H indeksiniz gibi bilgileriniz burada çıkıyor. Buradan detaylara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.